Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı çok kolay, çok az malzemeli ve sadece bir bezeyle yapmış olduğum börek tarifini paylaşmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle yoğurma kabının içerisine iki yüz elli mililitrelik su bardağı ölçüsü ile oda ısısındaki sütü aldım. İçerisine bir yemek kaşığı dolusu yoğurdu ekledim. iki çay kaşığı kadar tuz, bir paket kabartma tozunu da ekleyip güzelce karıştırıyorum tüm malzemeyi. İsterseniz bu hamuru mayalı olarak da hazırlayabilirsiniz. O zaman bir paket kabartma tozu yerine bir tatlı kaşığı kuru maya kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Unu her zaman olduğu gibi kontrollü olarak ekliyorum. Marka ve kaliteye göre mutlaka farklılık gösterecektir. Bu aşamada dikkatli olalım. Ben toplamda iki su bardağı kadar un kullandım. Söylediğim gibi kontrollü olarak ekleyelim. Bakın bu şekilde yumuşacık bir hamur olmalı. Yoğurmuş olduğum hamuru hemen un serpmiş olduğum masanın üzerine aldım. Tek bir beze halinde açıyorum hamuru. Tatlı hamuru gibi incecik olmasına gerek yok fakat oklava yardımı ile yine de açabildiğim kadar büyük boyutta açıyorum. Malzeme listesini yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ben tüm püf noktaları anlatmaya çalışıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında da belirtebilirsiniz. Oradan da mümkün olduğunca herkese dönüş sağlamaya çalışıyorum. Bu kadar kalınlıkta ve incelikte olması yeterli benim için. Burada elli gram eritmiş olduğum tereyağı var. Hamurun tüm yüzeyine bolca serpiştirip fırça yardımı ile hamurun hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde yağlıyorum. Yağlamış olduğum hamuru rulo şeklinde sarıp bitiriyorum.
Hamurun sonlarına doğru geldiğimde baş kısımlarını eşitlemeye çalışıyorum birazcık daha çekiştirerek. Rulo olarak sardıktan sonra kendi etrafında döndürerek gül şeklinde sarıyorum. Üzerine bir poşet kapatıp yaklaşık yirmi dakika hem yağın donması için hem de hamurun tekrar kolay açılması için dinlendirdim. yirmi dakika dinlendirmiş olduğum hamur bakın gayet kıvamı yerine gelmiş. Hemen çok az tatlı tabağı boyutunda olacak kadar tekrar açıyorum. Bu arada kanalımda daha bir sürü hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Çeşit çeşit börek tarifleri, el açması börek tarifleri, katmer tarifleri, poğaça tarifleri bulunmaktadır. İç malzeme olarak rendelenmiş kaşar peyniri kullanıyorum. Peynirin piştiğinde çok fazla akmaması için kenarlardan falan içerisine bir tane yumurtanın akını ekleyip karıştırdım. İsteğe bağlı olarak. İsterseniz sadece peynir veya istediğiniz herhangi bir farklı iç malzemeyi de tercih edebilirsiniz. Tatlı tabağı boyutunda açmış olduğum hamurun orta kısmına iç malzemeyi yerleştirdikten sonra tekrar büzüştürerek ağzını güzelce sıkı sıkı kapatarak tekrar bir beze haline getiriyorum. Bu aşamayı güzel yapmak gerekiyor ki tekrar hamuru açtığımda çok fazla yırtılıp patlamasın ve piştiğinde de iç malzeme çok fazla akmasın. Çok az un serptim. Hemen birazcık hamurun boyutunu büyütüyorum. İster eliniz ile isterseniz de oklava ile açabilirsiniz. Oklava ile de açarken çok fazla bastırıp patlatmamaya çalışıyorum. Boyutunun servis tabağı boyutunda olması yeterli olacaktır hamurun. Yeteri kadar açmış olduğum hamuru yağlı kağıt serili fırın tepsisine alıyorum. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını alıp hamurun her tarafına güzelce sürüyorum.
Bu şekilde bir hamur kartı ile üzerine desen veriyorum. İsterseniz bu işlemi çatal ile de yapabilirsiniz. Üzerini bu şekilde desenledikten sonra yüz doksan derecelik ısınmış fanlı fırına gönderiyorum. Herkes fırınını mutlaka tanır. Düşük ısıda çok hızlı bir sürede pişiriyor olabilir veya çok yüksek ısıda çok geç pişiriyor olabilir. Bunları bilmemiz gerekiyor. Fırınımızı tanımamız gerekiyor ki güzel sonuç alabilelim. Altı da üstü de nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Hemen kopartıp sizlere iç katmanını da göstermek istiyorum. Oldukça az malzemeli hem de yapımı çok kolay bir tane bezeden yaptık. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek dileğiyle kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.